Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Ve Minecraft hilesi yaptım arkadaşlar. Şimdi kocaman kocaman büyük bir ev yaptım arkadaşlar. Şimdi buna göz atacağız arkadaşlar. Şurayı unutmuşum arkadaşlar. Bu evden elmas bloğu yaptım arkadaşlar. Güzel olmuş mu arkadaşlar? Şimdi belli değil. Evin içine gireceğiz arkadaşlar. İlk önce fakirin evine gideyim. Fakir evin tabii ki hiç güzel değil arkadaşlar. Zaten fakir ve zengin videosu yakında çekeceğim arkadaşlar. İşte <clears throat> fakirin evi arkadaşlar. Şimdi büyük eve göz atacağız arkadaşlar. Büyük evde. Villa tabii ki villa. Şöyle şu su çok güzel yapmadım arkadaşlar. Sonra yaparız arkadaşlar. Şimdi bu eve göz atalım arkadaşlar. Saatlerce uğraştım arkadaşlar. Saatlerce arkadaşlar. Şimdi buraya bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Güzel olmuş mu arkadaşlar? Şuna bir göz atacağız. Evet. Üst kata gittik. 4 yatağımız var. Kitaplığımız var. Sandıklarımız var. Hala yapacağız arkadaşlar. Yani evin yapısı işlerini yapacağız. Bu arada hileyi sonra göstereceğim. Hile nasıl yapılır? Bir dahaki videoya yapacağım arkadaşlar. Ve yakında yeni bir video gelecek. Zengin ve fakir videosu gelecek arkadaşlar. Zengin ve videosu saatlerce uğraşacağım. Zengin ve fakir videosu yapacağım arkadaşlar yakında. Evet. Güzel olmuş mu arkadaşlar? Bence güzel olmuş arkadaşlar. Süper arkadaşlar. Şuna bak arkadaşlar ya. <laughs> Ben yaptım bunu arkadaşlar. Zeynep ile ben yaptım. Bu arada fakir ve zengin videosu ben fakir olacağım. Zeynep de zengin olacak. Yani bu villa Zeynep'in arkadaşlar. Benimki de küçük bir ev arkadaşlar. Fakirim yani. İnşallah zengin ve fakir videosu çok güzel olacak. 2 günde bir video atacağım arkadaşlar. Şimdi eve gezelim. Bunu göstereyim.
Şuna bakın arkadaşlar. Şuna bakın. Şimdi elmasları topladık. Birisi bloklar, birisi de elmaslar arkadaşlar. Şu elmaslara bakın arkadaşlar. 64, 64, 64. Sayamayacağımız da kadar var. Arkadaşlar şuraya bakın. Hile göstereceğim arkadaşlar size şimdi. Bak her şey. Bak her şey güzel güzel. Her şey beleş arkadaşlar. Şimdi size bir şey söylendireyim. Hilesi nasıl yapılır? Ben burada durayım. Bunu kapatayım. Ve hilesi nasıl yapılır? Burada bu dünyayı çıkartayım. Kaydet ve çık. Şimdi çıkalım arkadaşlar bundan. Arkadaşlar ilk önce yeni dünya oluşturacaksınız arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Ana, ana, hadi be. Çık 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 çık. Yine başladığımız gibi. Heh, çıktık arkadaşlar. Girsin arkadaşlar. Hileyi göstereceğim arkadaşlar size. Arazi oluşturuyor. Ne arazisi be. Ha, çıkarım. Şunu da çıkarım. Ve hileyi göstereceğim arkadaşlar. Anam. Buna niye girdim be? Hadi be. Şuna gidelim. Gir gir. Gir hadi gir gir. 89 evet. Oyna diyeceksiniz arkadaşlar buna. Ne olur lan? Ha. Çünkü yeni girdiğimiz için böyle oldu arkadaşlar. Yeni dünya oluşturacaksınız ve yeni dünya oluşturduğunuz dünya yapmayacaksınız. Hayatta kalma yok arkadaşlar. Yaratıcı yapacaksınız arkadaşlar. Varsayılar oyun modu yaratıcı olacak. Ben çok öyle yapıyorum. Ama zor da olsun. Üye olmayacaksınız. Tabii ki operatör olacaksınız arkadaşlar. Bir tabii her zaman gündüz. Şimdi oluşturacağız dünyamızı. Hile böyle yapılır arkadaşlar. Eğer anlamadınız. Şimdi çıkacak arkadaşlar. Arazi oluşturuluyor.
Şimdi biraz geç olduğu için arkadaşlar telefon doluyor. Bazen geç giriliyor arkadaşlar. Geç olduğu için özür dilerim arkadaşlar. Beni affedin. Yakında yeni bir evler yapacağız. Villa yapacağız. Villa yaptım biliyorsunuz. Sizin için yaptım. İnşallah kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beğenin arkadaşlar yani. Sizin için yaptım. Emeğimi boşa harcamayın arkadaşlar. Hadi. Öf arkadaşlar, çıkmıyor. Neyse arkadaşlar. Çıktığı zaman geçireceğiz. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Çıkmadığınca şikayet çıktı, geç çıktı. Hadi çık. Hafıza da yok arkadaşlar. Ha, haydi. Haydi diyor arkadaşlar ya. Haydi. Buna 3 kere basıyorsunuz bak. Arkadaşlar buna 3 kere basıyorsunuz. 3, 2, 3. Evet. Bak. Şuraya basıyorsunuz. Her şey beleş arkadaşlar. Bakıyor musunuz? Her şey beleş, her şey beleş, her şey beleş. Anlatabiliyor muyum yani? Evet, görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.